Yürü. Ahmet, sen direksiyona geç.
Biz çıkıyoruz.
Oyalayamaz mısın?
Oyalayabilecek olsam oyalardım herhalde Yusuf.
Tamam, deşifre olma, takip edeceğiz.
Abi, mekanın arka tarafından çıkıyor. Ana yola bağlanacak.
Peşindeyiz.
Bak doğruymuş. Türkler girdiğiniz her delikten çıkarıyor sizi. Fare gibi.
Komiser sus komiser. Bak, karımın kızımın yerini söyletmeden bana dilini kestirtme.
Seni kendi ellerimle tıkacağım içeri. Duydun mu beni? Karını kızını bir daha asla göremeyeceksin. Yolun sonuna geldin Aptor Efendi.
Komiser çok konuşuyorsun. Canını yakmayalım, biraz sus.
Nasıl alacağız komiseri?
Bilmiyorum.
Durdurursak Aptor'u da almamız gerekecek.
Takibi bırakmayın. Bir şey çakmasınlar. Rahat bıraktığımızı anlamasınlar.
Tamam abi.
Yusuf abi tam arkandayız. Senden direktif bekliyorum.
Tamam.
Türkoğlu, Aptor'u ikna edebilir misin komiseri bırakması için?
İki araba gelip sıkıştıracaklar bizi.
Bas, bas gaza. Gazı kesme.
Sıkıştırın Yusuf, sıkıştırın.
Ömer sen sağ taraftan sıkıştır, ben de soldan. Haydi.
Ya şu kadını şurada bırakalım bak, yakalayacaklar bizi.
Hızlı git, yetişemezsinler.
Ya yetişirler, duralım şurada kızı bırakalım diyorum.
Ben bu kızı bırakmam. Ailemin yerini bir tek o biliyor. Öğrenmeden bırakmam.
Ya tamam da o zaman aileni hiç göremeyeceksin. Bırakalım şunu diyorum.
Hayatta bırakmam. Bozok'un adamları bunlar. Ona bırakmam.
Hadi abi. Hadi abi ikna et şunu. Hadi abi. Hadi abi.
Ne yapıyor bunlar ya?
Aptor sıkıştık iyice, duralım şu kızı bırakalım bak.
Onu kendi ellerimle öldürürüm. Yine bırakmam. Seni öldüreceğim komiser. Ahmet, geber şunu. Vur şunu Ahmet.
Buraya kadarmış Haptor.
Ne oldu? Hani cesedimi veriyordun, ne oldu?
Aman.
Hayat sürprizlerle dolu ha?
Haptor. Getirin çocuklarımı.
Efendim?
Başkanım, Haptor Bin Said'i aldık.
E sadece komiseri alacaktınız. Ne oldu?
Ama operasyon sırasında öyle icap etti. Çünkü Canan komiserin hayatı söz konusuydu.
Peki Goran? Biliyorsun o füze ateşlenirse çok kişinin hayatı tehlikeye girecek.
Biliyorum başkanım. Siz merak etmeyin. Roketi de bulacağız. Şimdi Haptor'u sorguya alıyoruz.
Nerede sorguluyorsun?
Karargâhta.
Peki. Kolay gelsin. Ben geleceğim.
Tamam başkanım.
Ece, bir yere mi gidiyorsun kızım?
Ee, Duru'ların evine ders çalışmaya gidiyorum anne.
Hı, hayırdır? Ne dersi bu?
Sınavlar yaklaşıyor ya, matematikten bir tane konuya çalışacağız.
İyi, peki madem. Geç kalma ama.
Tamam, görüşürüz.
Kusura bakma ya. Rahatsız etmedik değil mi? Uyandırdık ama.
Öyle bir içim geçmiş. Ama maşallah ha, uyandırma servisi de insanı alıp götürüyor yani.
Seyfi abi yastık yorgan verelim mi? İster misin?
Ya yapmayın Allah aşkınıza. Kaç saattir burada bekliyorum bilmiyor musunuz?
Operasyona gidiyoruz biliyorsun değil mi?
Ya tamam tamam gelmeyin sağlı sollu üstüme siz de. Aa.
Hadi Seyfi hadi gidelim bakalım hadi. Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Cem duyuyor musun beni?
Evet abi duyuyorum. Devam et.
Geldik mekandayız.
Abi doğrudur. Ben sizin bulunduğunuz nokta üzerinden konuma baktım bile.
Cem, roketin fotoğrafını yolladıktan sonra sistemi güncellemen ne kadar sürecek?
Abi fotoğrafı yollaman ve iletişim cihazını bağlaman lazım. Biz de Elif'le birlikte buradan roketin modeline göre yazılımı güncelleyeceğiz.
Anlaşıldı anlaşıldı. Hadi Türkoğlu. Sessizce girip çıkalım. Seyfi sen burada kal.
Tamam.
Seyfi uyuma. Şimdi.
Nereye gitti noktalar?
Kapalı alana girdiler. Bağlantı gücünde azalma var.
Ben güçlendiriciyi devreye sokuyorum.
Geldi.
Cem, bu noktalar onların hayati fonksiyonlarına göre mi sinyal veriyor?
Evet abi, yani şu andan itibaren kesilirse...
Anladım, tamam.
Şimdi.
Bulduk. Cem, fotoğraf attım sana.
Geldi. Bakıyoruz.
Jericho üç bu. sekiz bin beş yüz kilometre mesafeli çok güçlü bir roket. İsrail menşeili. Nereden buldular ki bunu?
Evet.
Yazılımı değiştirebilir misiniz?
Biraz zaman alır.
Yaparız. Yaparız. Ali, uydu bağlantısını aç. Sonra panelin içindeki aktive düğmesini çevir abi.
Aktive ettim galiba Cem. Bunu yapabileceğiz değil mi?
Yazılım algoritması çok farklı Korkut Ali.
Korkut Ali dediğine göre iş biraz sıkıntılı.
Yok abi, halledeceğiz, merak etme. Bağlandım. Cihazın aktivasyonunun bitmesini bekliyorum. Başlıyoruz çalışmaya.
Tamam. Bekleyeceğiz.
Ben etrafı bir kolaçan edeyim.
İvan! Neredesin İvan?
Ne durumdasınız?
Çocuklar yolda, birazdan burada olurlar. Hazır olunca söyleyeceğim size. Bir isteğiniz var mı?
Karamel macchiato. Vanilya şurubu da koysunlar içeri. Şuraya da bir... Ya ne isteyeceğim senden? Suriye'de Allah'ın çölündeyiz zaten. Hemen söyle şu adamları halletsinler. Geldiklerinde vakit kaybetmeyelim. Bitsin gitsin şu iş.
Haydi içeri. Haydi. Acele taşıyın kolileri. Çabuk. Çabuk.
Haydi o kutuları alıp taşıyın öbür tarafa. Haydi çabuk. Çabuk.
Galiba oldu.
Oldu galiba değil Cem. Oldu. Başardın, G P S aktivasyonu başladı.
Helal.
Helal.
Cem, Cem noktalar yok. Bağlantı koptu de bana.
Bilmiyorum abi.
Thomas Hartman geldi. Bir sürü de adam geldi. Ne yaptınız yazılımı?
Bağlantı koptu, emin değilim.
Hadi çıkıyoruz.
Yıldırım abi duyuyor musunuz abi? Bir şey söyleyin.
Eyvah eyvah.
Ali işlem tamam, duyuyor musunuz? Bana bir ne olduğunu açıklayabilir misiniz şu an? Bağlantımız mı koptu bizim? Onlar yakalandılar mı? Ne oluyor şu an ya?
Bilmiyorum yani cihazı yaptık, hallettik. Onlarla iletişimimiz koptu, anlamadım ben de.
Geldi. Yandı, yandı, yandı. Işıklar yandı.
Oh çok şükür.
Nerede kaldı bu adamlar İvan?
Ahmet. Sen? Buraya kadar.
Ali, Yıldırım abi, yükleme tamamlandı. İşlem tamam. Roket bizde artık.
Evet arkadaşlar, sizleri bugün buraya teşekkür etmek için çağırdım. Sayenizde hem Haptor'u hem Goran'ı yakaladık. Büyük bir oluşumun çökmesi için çok çaba sarf ettiniz ve başarılı oldunuz. Elinize sağlık. Bu arada kayıplarımız da oldu tabii. Yalnız şunu bilmenizi isterim. Yurdu için ölenlere ölü denmez. Güneş oldu yeniden doğdu denir. Onlar bu vatan için canlarını ortaya koyarak büyük fedakarlıkta bulundular. Şimdi bize düşen görev yurdumuzu koruyarak onların bu fedakarlıklarını anlamlı kılmak. Bu arada sevineceğinizi düşündüğüm bir haber daha vereyim. Sipahi ekibi ne kadar başarılı bir ekip olduğunu kanıtladı. Çok iyi işler başardı. Onun için bu ekip görevine devam edecek. Tabii Yıldırım Bozok başkanlığında. O da dönmüyor ve görevine devam ediyor. Evet, bugün söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar, vatan sizden görev bekler. Ayağınıza taş değmesin.
Teşekkür ederiz başkan.
Sağ olun başkan.
Sağ olun başkan.
Ben bu saatten sonra ağzımı doldura doldura sana abi demek istiyorum.
Hayır. Olmaz.
<laughs>